Thapki Pyar Ki Aşk Bir Rüya Hint dizisinde Manish Goplani'nin canlandırdığı Bihan Pandey karakterinin üvey annesi rolündeki Jaya Bhattacharya yeni bir diziyle dönmeye hazırlanıyor. Jaya Bhattacharya, Molly Ganguly'nin yaklaşan dizisinde önemli bir karakter canlandıracak. Duyduğumuza göre mitolojik dizide Lord'un anlatılmamış ve duyulmamış bir hikayesi konu alınacak. Jaya şöyle dedi, evet, gösterinin bir parçası olacağım. Dizide Parvani'nin annesini canlandıracağım. Bir mitolojik dizide yer almayalı uzun zaman oldu. Bal Shiv'in kadrosuna katıldığım için heyecan duyuyorum. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Ben ilfetli, Hintçe diyalogları, diksiyonu ve gösterişli kostümleri seviyorum. Jaya Bhattacharya ayrıca uzun zamandır kurduğu yardım derneği ile hem sokak hayvanlarına hem de yardıma muhtaç insanlara yardım etmeye devam ediyor. İki yabancı ve Tutku Hint dizisiyle tanınan Jennifer Winget de koronavirüsten nasibini aldı. Oyuncu askeri bir web dizi olan Code M'de yer almıştı. Yapımcılar dizinin ikinci sezonunu çekmeye karar verdiler ve Jennifer Winget yine başrolde yer alacak. Dizinin ikinci sezonu için çekimlere yirmi Temmuz'da başlanacaktı ama oyunculara çekim öncesi Covid on dokuz testi yapıldı ve maalesef Jennifer Winget'in testi pozitif çıktı. Oyuncu da hastalığın hiçbir belirtisi görülmediği halde kendisini karantinaya aldı. Bu yüzden de çekim günü ertelendi. Bir kaynak bize Jennifer web dizisi Code M'nin ikinci sezonu için yirmi Temmuz'da çekimlere başlamaya hazırdı. Diziyi çekmeden önce bir Covid on dokuz testine girdi ve test sonucu pozitif çıktı dedi. Beyhat aktörü Kushal Tandon'ın restoranı yoğun Mumbai yağmurları nedeniyle ağır hasar gördü. üç yüz altmış T V'de Tutku adı ile yayınlanan Hint dizisinde erkek başrol oyuncusu olarak yer alan Kushal, Instagram'daki paylaşımı ile dikkatleri üzerine çekti. Oyuncu, sosyal medyada Mumbai'deki şiddetli yağışların restoranının dış cephesine nasıl zarar verdiğini gösteren birkaç video ve resim paylaştı.
Oyuncu ayrıca kimse yaralanmadığı için Tanrı'ya şükretti. Olaya daha iyi tarafından bakıyorum. Neyse ki hiç kimseye bir şey olmadı diye yazdı. Mumbai son birkaç gündür şiddetli yağışlara tanık oluyor ve birçok iş yeri bundan zarar gördü. Oyuncu Kushal da bundan etkilendi. Geçen yıl Şubat ayında Kushal'ın restoranı hizmete girdi. Siddharth Shukla, Naya Sharma, Suhail Khan, Ravi Dubey, Karanvir Bohra, Sargun Mehta gibi birçok ünlü oyuncunun yeni girişimini kutlamak için restoranda kutlama yapmıştı. Baş Tacım Hint dizisinde Archana karakterini canlandıran Hintli oyuncu Ankita Lokhande yaralandı. Şu anda Pavitra Rishta Baş Tacım Hint dizisinin ikinci sezonunda yer alan Ankita Lokhande ibadet ederken elini yaktı. Ama endişelenecek bir şey yok, durumu ciddi değil. Hintli oyuncu ve Pavitra Rishta ikinin oyuncu kadrosunun Covid on dokuz testi temiz çıktı. Dizinin ikinci sezonunda Shaheer Sheikh ile başrolü paylaşan Ankita Lokhande sette oldukça mutlu. Shakti Hint dizisi yayından kalkacak mı? Rubina Dilaik, Sheezan Khan, Jigyasa Singh ve Simba Nagpal'in başrolde yer aldığı Shakti Hint dizisinin yayından kalkması gündemde. Peki dizi neden yayından kalkabilir? Salman Khan'ın reality şovu Bigg Boss on beşin önünü açmak için olduğu söyleniyor. Hatta bu yüzden Colors T V'deki bir dizi daha yayından kalktı ve sıranın Shakti dizisine geldiği söylendi. iki bin on altı yılında ilk bölümüyle ekrana gelen dizinin kısa süre içinde yolculuğunu bitireceği söyleniyor. Bigg Boss on beş Colors T V'de Eylül ayında gösterime girecek. Shakti'nin yapımcıları dizinin yayından kalkması hakkında herhangi bir şey söylemese de bu setteki oyuncular arasında konuşulan bir şey. Bir kaynak, Namak Ishq Ka'dan sonra Shakti dizisinin de Bigg Boss reality şovunun önünü açmak için yayından kalkacağını söyledi. Ayrıca resmi bir açıklama yapılmamış olsa da sette aktörler arasında bunun konuşulduğunu da söyledi.
Manish Goplani neden görülmüyor? Manish Goplani şöyle dedi. Televizyona ara vermedim. Bana sunulan projeler koronavirüs pandemisi nedeniyle gerçekleşmedi. Bu yüzden çekimlere başlamadık dedi. Manish Goplani neredeyse bir buçuk senedir herhangi bir dizide yer almıyor. Şu anda memleketi Jaipur'da bulunan Manish yaptığı röportajda televizyona ara vermedim. Koronavirüs pandemisi nedeniyle bana teklif edilen birçok proje askıya alındı. Ama şimdi bir dizi için görüşme yapıyorum ve her şey yolunda giderse çekimlere yaz bitmeden başlayacağız. Televizyon dizilerine ara vermiş olsam da müzik videolarında yer almaya devam edeceğim dedi. Aşk Bir Rüya Thapki Pyar Ki çekimleri sırasında kendisine gelen Bigg Boss teklifini reddeden Hintli oyuncu, böyle yarışmalardan zevk alan bir adam olmadığını söylemişti. Ama şimdi oyuncu kendisine Bigg Boss'tan teklif gelirse bunu düşüneceğini söyledi. Peki oyuncunun kararını değiştirmesine ne sebep oldu? Manish Goplani şöyle dedi. Kısa bir süre önce bir müzik videosu için Sabah Khan ile çekim yaptım. Sabah benimle reality şovu için çekim deneyimlerini paylaştı. Bu da benim reality şovlarına sıcak bakmama sebep oldu dedi. Manish Goplani'yi Bigg Boss'ta görmek ister misiniz? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın.